Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bütün dövüş stillerini göstereceğim. Birincisi Sanji'nin kara bacak ve siyah bacak. Bunu ilk aldığınızda tek bacağınız yanacak ve ne kadar ya 750 bin ya da 500 bin falan. İkincisi ise 20 milyon. Q'su böyle ileri doğru atılıyor ve yere çarptığında bir hasar veriyor. Geri gelsin, onu da göstereyim size mesela. Baba niye hasar vermiyorsun sen? Na meyve. Güzel ama görünmezlik. Taktım kafaya. Heh, böyle. Son meyveyi <laughs> aldım yoldu, görünmezlik meyvesi de kime gelse oyuna başlayan biri onu kullanıp sonra 5 milyon kasmak zorunda kalırdı. Görünmezlik kullanmayın bu arada. Aklıma gelmiş. İkincisi E skill'i. Yukarı zıplayıp aşağı çakılıyor. Güzel, iyi bir hasar verme yöntemi bu da. İkincisi genelde herkesin kullandığı R skill'i. Döne döne vuruyor. F ne işimize yarıyor derseniz, F'yi kapatırsak mesela şu an bunlara tek atacağım için F ile vurduğumda direkt bir az vuruyor. Az vuruyor mu bilmiyorum da az vuruyor. İki yakma hasarı vermiyor. F açtığınızda yakma hasarı da veriyor. O yüzden F ile kullanmanızı tercih ederim. Şimdi ikinci adaya gidelim. İkinci dövüş stilimizde Fishman Karate. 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 Heh. Onu da Balık Adam Adası'ndan şuradan alıyorsunuz. Bu da herhalde 500 bin 700 bin arası bir şeydir ya. Yani pek hatırlamıyorum. Buradan gelip aa lan bende Fishman Karate var. Bir dakika, nasıl yani? Kral bir dursana. Yok. Yok var. Fishman <laughs> bir dakika, ben de yeni bir şey öğrendim sizle beraber. Şimdi o zaman ilkini göstereyim Fishman Karate'nin. Dur şimdi şuraya bir spam point çekelim de. Şimdi doğacağız tab öbür adada. Fishman Karate'nin ikinci şeye gelmiş ha. Ya da al deyip aldığımda bir şey değişmeyecek. Neyse deneyelim. Birincisi tabii ki de herkeste olduğu gibi yumruk. İkincisi ya Q skill'i.
Bunda böyle bir şey mi vardı? Allah Allah. Tamam, bunu biliyorum. İleriye doğru bir top atıyor ve hasar vuruyor. Bu güzel. Fishman Karate aslında bakarsanız uzaktan vurma konusunda çok daha iyi. Bilmiyor, yanlış da bilmiyorsam ileri doğru 5-5 tane attığı skill var, bakayım. Kral. Aynen bu. Nereye tutarsanız oraya doğru atıyor. Şöyle göstereyim. Hı. Gördüğünüz gibi. Bir de meyveniz varsa işinize yarayabilecek bir şey. Özellikle mochi meyveniz varsa. Mochi de bildiğiniz gibi bak mesela düştüm. Hasar yiyorum. Açtım, hasar yemiyorum. Ama staminamdan yiyor. Ama bana stamina pek <laughs> koymuyor, geri doluyor zaten. Böyle sonsuza kadar yüzebiliriz. O yüzden meyveniz varsa ve denize düşüp ölmekten korkuyorsanız bunu alabilirsiniz. Şimdi gidelim Mochi'nin Fishman Karate'nin ikincisini alalım. Onu ben de bilmiyorum. Sizinle beraber göreceğiz. Acaba ulan kuşanmadım diye aldırmış. Neyse 600 ne kadardı? Milyon değildi ya. 660 bindi galiba. İkincisi Skypiea. Skypiea'da size mesela direkt gökyüzüne uçmak yerine çok daha güzel bir taktik vereyim. Portakal Adası mıydı? Turuncu Ada mıydı? Orange Town'du galiba. Oraya gideceğiz. Oranın direkt üstünde. Mesela buradan da çok meyve çıkabiliyor. Bu arada meyve çıkan böyle bol fazla meyve çıkan adaları da yapmayı planlıyorum ama şans olduğu için pek yapasım da yok açıkçası. Direkt buradan dümdüz çıktığınızda üstünüze çıkması lazım. Bakayım, gözükmüyor. Ben bir durdurayım. Galiba bayağı çıkmam gerekecek çünkü. Geldiğimde açarım. Geldim. Ya Skype'yi taşımışlar ya. Ben eskiden space space yapa yapa geliyordum buraya. Şuna bak. Aşağısı gözükmüyor. Şimdi şurada elektro olması lazımdı, bakayım. Aynen burada. Şimdi elektro kuşanmamışken bakalım ne kadar. 550. Evet dedim hele. Ne var zaten, tamam. Şimdi burada spawn point nerede? Şurada. Ben de hala pişman açık. <laughs> Elektro.
Elektro'nun Q skill'i elektrik çarpıyor. Şurada deneyelim. İyi alan vuruyor. Beyler vurmasanıza. Vurmasanıza. Bu ne işe yarıyor? Büyük ihtimalle TP'lenmemizi sağlıyor bir yere. Bir daha kullanacağım. Hasar. Oha. Bir dakika. İyi vuruyor lan. Elektro Smash. Bakalım. Tamam. Bir de elektrik. Açılsana. Heh. Bunda da büyük ihtimal hasarımız artıyor. Bakalım. Aynen. Ama şu şeyi çok sevdim ya. Elektro Rush bayağı güzelmiş. Bir daha deneyeceğim. Evet. Bayağı güzel. Elektro da böyle. Güzelmiş. Hoşuma gitti. Şimdi son kalan ikinci dünyada. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Ben yine geldiğimde açarım. Evet. Son dövüş stilimiz. İkinci dünyada ağacın oradan. Direkt buraya geliyoruz. Bakayım adanın ismi neymiş. Direkt gelirsiniz zaten buraya ama yine de söyleyeyim. Lobby. Ha, Enies Lobby lan, tamam hatırladım. Şuranın üstünde. Ya oyunda çok fazla dövüş stili yok. Bence olsa güzel olurdu. Şimdi bakalım bu ne kadarmış. 10 milyon. Şimdi şuraya gidip bir spawn point alalım. Bu arada alacağımız Rusaki. Roysaki. Nasıl lan? Ya eşler ne şeyse. Okuyamadım. Düştüm. Şimdi kanka açılacak mısın? <laughs> Evet. Ejder'in yerine koyduğum için yapamıyorum şu an. Neyse.
Bu arada Gems kasılan yerlerden bir tanesi de burası. Eğer alan vuran bir skilliniz varsa, mesela ejderhanın Q'su, şuraya geçip Q atarsanız hem burayı hem şurayı temizlersiniz. Bakın bu kral da buz meyvesiyle yapıyor. Buradan kasabilirsiniz Gems. Şimdi Hakisi, hepsinde haki kuşanılıyor bu arada. Bunda iki tane haki kuşanılıyor. Bir şey fark ediyor mu? Sanmıyorum. Bunun Q'su baya güzel. Böyle uzağa doğru bir şey atıyor. O düştüğü yerde belli bir süre şey veriyor, hasar veriyor. Tekkayı hasar yememenizi sağlıyor. Size istedikleri kadar skill atsınlar. Tekkayı açık olduğu sürece hasar yemiyorsunuz. Bu da dash büyük ihtimalle ileriye doğru gidiyorsunuz. Bu ne? Dur şimdi deneyelim. Oo, yoru var kralda. Bir de üstüne haki var. Kralın hakisi var. Şimdi çok daha rahat deneyebiliriz şu an. Yani Gear 4 de bu bu arada. Şimdi göstereyim şunu. Aha, bir kere vuruyormuş lan. Oğlum baya kötü lan o zaman. Bakın hasar yemiyorum şu an gördüğünüz gibi. Ama buradan çıkın ölmem umarım. Tamam. Kral bir sal bak, dur bakayım. Hasar vuruyor mu bu? Omuz atıyor. Tamam, bayağı gereksiz. Bu ne? Bu arada bu bayağı gereksiz ya. Bunu almayın. Ya olur da ikinci dünyaya gelirseniz bunu sakınlıkla almayın. Tek yedim. Bayağı kötü. Yani hiç hoşuma gitmedi. İyi ki de kullanmıyorum. Elektro bayağı hoşuma gitti. Bir elektro kullanacağım şu aralar bir siyah bacaktansa. Evet, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Discord'umuza da gelebilirsiniz. Çekilişimiz var. Bir tane magma, bir tane de Akainu pelerine. İyi günler, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.